Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Coscess. Bugün sizlerle Diablo Immortals'ı inceleyeceğiz. Gelin birlikte bu oyun pay to win mi yoksa free to play mi onu inceleyelim. Oyuna ilk girdiğinizde oyun sizi direkt kendine aşık ediyor. Akıcı bir görev sistemi, hızlı ilerleyen bir oy oynanış söz konusu ve skill'leriyle, karakterleriyle harika bir oyun. Seslendirmeleri de çok güzel, hikayesi de on numara ve o hepimizin bayılıp özlediği Diablo üç deneyimini yaşayabileceğimiz bir oyun karşımızda. Ancak, ancak aslında çok da öyle değil. Öncelikle itemlerden bahsedeceğim. İtemlere baktığınızda legendary itemleri kendiniz düşürüp giyebiliyorsunuz. Ekstradan bir şey yapmanıza gerek yok. Oyun size zaten bunları veriyor. Ancak oyunda oynanışta zırhın önemi yüzde on. Yani giydiğiniz zırhlar sizin gücünüzü yüzde on arttırıyor maksimum. Oyun burada sınırlandırmış zırhı ve bunu e, gören insanlar çoğunlukla bu oyunun pay to win olmadığını, bak en gü- güzel zırhı bana verdi oyun diyerek kendilerini kandırıyorlar. Aslında işin gerçeği bu değil. Markete girdiğiniz zaman görevler yaptıkça Beginner's Pack'le Mad King's Breach Trove e, sandığını açıyorsunuz. Bakıyorsunuz on yedi lira, diyorsun ki aa ne kadar ucuz, on yedi lira ne ya, hele şu anki Türkiye şartlarında sudan ucuz. Alayım ben bunu diyorsun. Alıyorsun. Aldın ikisine, etti otuz iki lira. Daha sonra oyunda ilerledikçe her bitirdiğin map için ayrıca bir bundle açılıyor. Bu bundle'lar da gerçekten güzel şeyler veriyor. Parayı verip alıyorsun. Düşündüğün zaman çok da pahalı değil. yüz yirmi lira, işte seksen beş lira, otuz beş lira. Diyorsun ki verilir. Bu kadar da verilir. Ama işte keşke o kadarla kalsa. Daha sonra oyunda ilerledikçe Battle Pass sistemi açılıyor. Battle Pass sistemi de oyunda ilerledikçe yine bu Battle Pass e, X barı doluyor ve bunun karşılığında size ödüller veriyor. Bunun da ayrıca kendi level'ı var. Ben level ondayım. Burada verdiği itemler işte Legendary silah verdi mesela. Harika. Artı basma materyali, paralar, crestler. Süper. Alttaki ödülleri almak istiyorum. O zaman para vermen gerekiyor. Ne kadar vermen gerekiyor? seksen beş liraya alabilirsin. Bir de sana skin veriyor. Ama diyorsan ki ben benim param var. Benim böyle üçü beşi düşünmeye ihtiyacım yok. iki yüz elli liraya gidip hem skin'i hem çerçeveni hem Battle Pass'ta on level ekstranı hem de yeni ışınlanma portalını da alabilirsin. Ben bu oyunu uzun süreli oynayacağım diye düşünüyorsan veya param varsa. Şimdi videoyu buraya kadar izlediysen diyeceksin ki ya ben diğer oyunlara bundan daha fazla harcadım. Bu ne ki? Hiçbir şey, gayet iyiymiş. Ama oyunun pay to win kısmı burası değil. Şimdi pay to win kısma geliyorum. Elder Rift Entrance. Buraya bastığın zaman senden üç tane crest istiyor.
Ben de şu an iki tane varmış. Neyse, üç tane varsa üç tane yerleştiriyorsun, giriyorsun içeri. Ne düşürmeye çalışıyorsun? Legendary Gem düşürmeye çalışıyorsun. Legendary Gem'in normal farkı da şu: Legendary Gem'i artı basarak beş yıldız yapabiliyorsun. Legendary Gem'in Rare Crest'le düşme ihtimali yüzde sıfır nokta sıfır beş. Evet, yanlış duymadım. yüzde sıfır nokta sıfır beş ve bu Rare Crest'i günlük görevlerle kasabilirsin. Ancak Legendary Crest'le Elder Rift'e dönmek istiyorsan üç tane Legendary Crest'i yerleştirip dönersen yine ihtimalin düşük. Ama eğer on tane Legendary Crest'in varsa burada aşağıda yeni bir bölme açılıyor. O bölmeyi ben göremiyorum çünkü on tane Legendary Crest'im yok. Oraya yedi tane daha Legendary Crest yerleştirip düşürme ihtimalini arttırabiliyorsun. Çok fazla arttırabiliyorsun. Şöyle ki mesela on tane Legendary Crest'le Elder Rift'i döndüm. Bana Legendary Gem düşmedi. İkinciye düşme garantili. Eğer bir daha on tane yerleştirip dönersem kesin düşecek. Çünkü bu oyunda pity sistemi koymuşlar. Pity acımak, e, üzülmek, her neyse istediğiniz gibi çevirebilirsiniz. Yani sen on tane Legendary Crest'i koydun, Legendary Gem düşüremedin. İkinciye söz veriyorum kesin düşüreceksin demek. Çünkü ilk on tane Legendary Crest'le Elder Rift'i döndüğünde sana kırk beşe yakın rün veriyor. elli rün düşürdüğün zaman otomatik olarak ekstra bir de Legendary Gem veriyor. Oyunu öyle bir ayarlamışlar ki ilk seferinde kırk beş tane rün düşürebiliyorsun. Eğer Legendary Gem düşmediyse ikincide kesin düşüyor. Çünkü ikincide de rün veriyor sana ve elliye tamamlanıyor. Peki diyelim ki ben Legendary Crest almak istedim. Legendary Crest ne kadar? on tanesi bin altı yüz. Yani dört yüz yirmi lira. Sadece bir kere dönmek için dört yüz yirmi lira vermem gerekiyor. dört yüz yirmi lirayı verdim. Legendary Gem düşmedi. Ne yapacağım? Tekrar verip tekrar dönmem gerekiyor ki pity sisteminden yararlanayım. Diyorsan ben şansıma güveniyorum. Her gün oynarım. yüzde sıfır nokta sıfır beş şansla Legendary Gem'imi düşürürüm. Düşürebilirsin ama daha bitmedi. Pay to win kısmına daha yeni geldik, hatırladın mı? Legendary Gem'e artı basmak için tekrar Legendary Gem'e ihtiyacınız var. Legendary Gem'iniz olmadan Legendary Gem'lere artı basamıyorsunuz. Peki Legendary Gem'i artı beş yaptım. beş yıldız yaptım. E tamam, bitti mi o zaman? Hayır. Legendary Gem'i artı beş yaptıktan sonra giydiğiniz zaman ekstra gem slotu açılıyor. O Legendary Gem'in etrafına tekrardan gem ekleyebiliyorsunuz ve eklemeniz gereken gemler yine Legendary olmak zorunda. İşin absürt yanı, yine bu kadar parayı verdin, bu kadar uğraştın.
Hala mı en iyi olamadın? Evet, olamadın. Çünkü buradaki special bundle'larda zaten sana Legendary beş yıldız yapabileceğin gemleri veriyor. Bu bundle'lardan üç tane alabiliyorsun. Biri dört yüz otuz, diğeri altı yüz yirmi ve ötekisi bin yedi yüz lira. Ve bunu aldığında sana iki tane Legendary gem veriyor. beş yıldız yapabileceğin. Burada bir tane veriyor ve burada da bir tane veriyor. Ancak buradaki olay yanın ekstra Legendary crestlerle gem fragmentlar vermesi. Bu gem fragmentlar da yine artı basmada kullanılıyor. Yani günün sonunda bu oyun pay to win mi, free to play mi derseniz mal mal konuşuyorsunuz a**ayım. Her yerde yazmışsınız. Yok bu oyun bedava, bu oyun çok güzel, iki yüz lira veriyorsun bir daha arkana bak. Nah iki yüz lira veriyorsun, arkana bakmıyorsun. Gir bir P V P'ye, adam sana tek atıyor lan, adam tükürüğüyle öldürüyor. Basmış parayı sıçıyor ağzına. Gelmişsin hala orada burada bu oyun bedava diye konuşuyorsun. Oynamak bedava eyvallah ama senin sekiz ayda geleceğin yere adam bir ayda geliyor. Eğer bunu yedirebiliyorsan kendine al güle güle oyna. Oyun burada herkese açık. Ama benim oynayacağım bir oyun değil. Ve sorunun cevabına gelirsek evet, bu oyun iğrenç derecede, bir daha söylüyorum, iğrenç derecede pay to win bir oyun.